Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci nesil Mi Box cihazımızı artık kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu an elimde elektrik kablosu var. Birazdan fişini takacağım ve cihaz görüntü vermeye başlayacak ekranda. Geçtiğimiz gün çektiğim videolarda sizlerden en çok yaşadığınız sorunları bahsetmenizi istemiştim. Şöyle bir liste yaptım. Şöyle önüme de şu ekranı alayım. En fazla soru Explorer uygulaması ile alakalı geldi. Explorer uygulaması kurduktan sonra bir müddet çalışıyor. Sonrasında sorun çıkarıyor diyen arkadaşlarımız var. Kaldırıp tekrar yükleyince de sorun düzeliyormuş. İkinci en çok gelen soru ise Nebula Manager ile alakalı. Yani Nebula Manager alternatifi neredeyse olmayan bir uygulama. Tabii ki biz farklı alternatiflerini bu kanalda sizlere tanıtmaya çalıştık. Ancak ikinci konu olarak da Nebula Manager'a bakacağız. Ve şöyle listelediğim zaman da bayağı bir konuda arkadaşlarımızın şikayetleri var. Özellikle yine çok fazla gelen şeylerden bir tanesi de bana maille de gelen sorular var. Çok fazla mail de yazan arkadaşım var. Performansla alakalı sıkıntılar yaşamışlar. Tabii ki ben bunu da deneyimlemeye çalışacağım ve sizlerle beraber bu sorunları aşmaya çalışacağız. Bugünkü videoda ilk kurulum yapacağız beraber ve bence ilk yüklenmesi gereken birkaç tane uygulama yüklemek istiyorum. Ve şunu da test edeceğim. Bazı arkadaşlarımız klavye mouse kullanırken de sıkıntı yaşamışlar. Elimde şu alıcısı olan, yani bir U S B alıcıyla çalışan touchpad'li bu klavyeyi ve geçtiğimiz günlerde videosunu çektim. Bluetooth üzerinde çalışan bu fareyi sizlerle beraber cihazı tanıtmaya çalışacağım. Tanıttıktan sonra da sorun yaşanıp yaşanmadığını görmeye çalışacağız. Şimdi fişi takıyorum ve cihazın ilk kurulumunu beraber yapmak istiyorum. Görüntü geldi. Cihaz şimdi açılıyor arkadaşlar. Mi yazısı ve Google T V logosuyla bizi karşıladı. Bu arada geçen günkü videoda bahsetmiştim. Gerçekten içinden pil çıkmadı. Çok büyük problem değil. üç A dediğimiz ince kalem pillerden kullanıyor. Şimdi cihazı hep beraber kuracağız. Öncelikle tabii ki kumandayla eşleştirme yapmamızı istiyor. Home ve T V Plus tuşuna basarak birkaç saniye bekleyerek cihazın kumandamı algılamasını bekliyorum. Bağlanıyor diyor. Şu an bağlandı. Artık kumandayı kullanmaya başlayabiliriz. Tabii ki burada kendi dilimizi seçiyorum. Bölge olarak tabii ki Türkiye'yi seçeceğim. Kablosuz internetimi seçiyorum. Bu arada bu klavyenin alıcısı bağlı. Bakalım klavye şu an aktif mi? Şu an aktif gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden kumandayla yazacağım. Şifre biraz uzun ve karışık. Umarım şifreyi doğru yazmışızdır. Yani modemin gelen şifresini hiç değiştirmedim. Karman çorman harflerden ve rakamlardan oluşuyor. Büyük küçük harf de karışık. Bağlanıyor diyor. Şifreyi doğru hatırlamışım. Şu an bağlı. Gelmesini bekliyorum. Benden oturum açmamı isteyecek. Oturum açmadan da cihazı kurabilirsiniz. Ancak bizim yapacağımız işlemler için mutlaka cihazda oturum açmanız lazım. Zaten marketi kullanmak için tüm Android cihazlarda olduğu gibi bu cihazda da oturum mutlaka açılmış olması gerekiyor. İşte bu noktada Google hesabımızı yazacağız. Bakayım klavye devreye girmiş mi? Halen daha girmemiş. Ben buraya bir Google hesabı giriyorum. Yine şifre bölümünde şifremizi yazacağız. Bunları tabii ki kumandayla yazmak zor. Şu an klavyem çalışsaydı klavyeyle yazacaktım.
Hele ki şifreniz biraz uzunsa bayağı bir sıkıntılı olacaktır. Telefona bildirim geldi. Onu okey diyerek açılışı yaptım. Şu an kabul et diyerek mecburuz bunları kabul etmeyi biliyorsunuz. Bu noktada size bir şeyler gönderelim mi diyorlar. Hayır diyorum buraya. Yani bol bol mail geleceği anlamına geliyor. Google Asistan'ın nasıl çalışacağını söylüyor. Tüm T V uygulamanızda arayın. Hadi izin ver diyelim buna da. Aboneliklerinizi seçin diyor. Buraya da şimdilik geçelim. Bu noktada Mi Box'ın kumandasına Xiaomi T V Plus diye bir buton gelmiş. Onun tanıtımını yapıyor. Tabii ki bize kullanılıyor mu? Tam bir bilgi sahibi değilim. Ancak kullanılmadığını düşünüyorum. Çünkü PatchWall daha önceki cihazıma da yüklenmişti. Herhangi bir fonksiyonu yoktu. Buraları ileri diyerek geçiyorum. Kumandanız hazırlanıyor diyor. T V'nizi kullanın diye Xiaomi Box ile T V'nizi açıp kapatabilir ve ses düzeyini ayarlayabilirsiniz diyor. Bir sonraki adımda müzik oynatılacaktır vesaire vesaire. Buraya atla diyorum. Televizyon kumandası ayrı kalsın. Tamam dedim. Şartlar ve koşulları onaylıyoruz tabii ki. Onaylamama ihtimalimiz yok. Şu an uygulamalarınız yükleniyor diyerek beni bekletiyor. Tam olarak ne yükleniyor bilmiyorum ama muhtemelen temel bileşenleri yüklüyordur diye düşünüyorum. Açıkçası bu ilk kurulum normal Mi Box'a göre biraz daha uzun sürdü. Hatta Sunny Prime T V Stick'te de bu kadar vakit almıyordu. Ama belli başlı şeyleri herhalde kendisi otomatik olarak yüklüyor. Burada ne yükleyeceğini de bana seçtirtmedi. Bunların hangileri kaldırılabilir, hangileri kaldırılamaz o konudan da tam emin değilim şu an için. Ama tabii ki Netflix, Amazon Prime gibi uygulamaları komple kaldırma şansınız yok. Her Android cihazda, telefonlarda, tabletlerde de aynı şey geçerli. Bazı uygulamaları asla kaldıramazsınız. Bu bir T V Box olduğu için de televizyonda kullanılacak bir eğlence aracı olduğu için de tabii ki muhtemelen ki lisans anlaşmalarından da dolayı o uygulamaları kaldıramıyorlardır diye düşünüyorum. Sonuçta o uygulamalar da bu cihazlarda yer almak için bir lisans bedeli ya da işte bir üyelik ücreti gibi bir şey ödüyorlardır. Sonuçta sekiz gigabaytlık bir cihazın da kullanılabilir olarak bize vereceği alan beş gigabayt civarı olmasının sebebi de bu aslında. Hem işletim sistemi hem de bu tarz uygulamalar belli bir miktar yer kaplıyor. Aslında bu cihazda sekiz gigabaytı komple bize veriyor olsa yine avantajlı olurdu ama her cihazda durum bu maalesef. Yani içinde yüklü olan uygulamalar da aynı depolama birimi içinden yer alıyor. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt diye satılan telefonda işte yüz on gigabaytlık bir boş alan kullanabiliyorsunuz. Bu da tabii ki bir pazarlama hilesi. Sonuçta yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı var diyorsa bize o alanı kullanması gerektirdi diye düşünüyorum. Bu aşama biraz daha uzun sürecek belli. E, bittikten sonra videoya devam edeceğim. Kurulumun aşaması bitti. Belli bir yere kadar yavaş yavaş ilerledi ama yüzde kırklardan sonra bir anda hızlı bir şekilde bitirdi. Google T V deneyiminiz hazır, keşfetmeye başlayın diyorum. İşte arayüz yenilenmiş ki bizdeki cihazlarda da benzer arayüz var. Mi Box'ın yeni sürümü karşımıza çıktı. Xiaomi T V Plus'ı gerçekten merak ettim. Şöyle bir tıklıyorum ama <laughs> sizin tabii bölgenizde bu servis desteklenmiyor diyor. O yüzden bunu hızlı bir şekilde ana ekran alayım dedim ama onu da alamıyorum. Şuna çıkarabiliyor muyum?
Yok, çıkaramıyorum. Burada demek ki bunları buradan kaldırmak da mümkün değil gibi gözüküyor. Bu ekranı nasıl özelleştirebiliriz tam bilemiyorum. Bunları neyse zamanla çözeceğiz. Bu arada touchpad'li klavyem çalışmaya başladı. Bakın size şöyle göstereyim. Aslında açılmadan önce ben e, alıcısını takmıştım. Ancak çalışmadı. Bir sök tak yapınca şu an çalışmış gibi gözüküyor. Burada hemen size bir şey göstereyim. Mesela şuradaki arama kısmına geldiğim zaman diyebiliyor muyum? Buralara tıklanmıyor. OK ile girmek gerekiyor galiba. Bakın aramaya geldiğim zaman açılan klavyedeki butonları şu an fareyle tıklayamıyorum. Bunun için bizim bir uygulama yüklememiz lazım. Hemen istiyorsanız o uygulamayı yükleyelim. Direkt markete ulaşmamızı sağlayan herhangi bir uygulama simgesi göremedim. Ancak şuradaki aramaya klavyeye tıklama tuş sorununu halletmek için Linky yazıp ara dediğimiz zaman marketten de arama yapıyor. Hemen çıkan sonuçlarda Linky Keyboard'u bir kere yüklemem gerekiyor. Bu sayede. Bu arada alternatifi varsa sizler de bana önerebilirseniz sevinirim. Çünkü bu klavyenin de dizilimini beğenmiyorum. Yani herhangi bir yerde bir, e, bir şey yazmak istediğiniz zaman nokta kesinlikle ana ekranda olmalı. Çünkü nokta com, işte et işareti bunlar ana sayfada olmalı. Linky'de yok. Alternatifi varsa önerirseniz sevinirim. Ancak şu an için Linky Keyboard'u kurdum. Aç diyorum. Bunu etkinleştirmek için birkaç ayar yapmamız lazım. Bakın klavye etkinleştir dedim. Klavye yönet kısmından Linky Keyboard'a izin vermem gerekiyor. Tekrar geri gideyim. Burada mevcut klavyeyi de artık Linky Keyboard olarak seçebilirim. Düzeni değiştirebilirsiniz. Şu an ne seçiliymiş ona bir göreyim. Ben bunu Türkçe Q olarak seçeyim. Temasını değiştirebilirsiniz. Çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Buraları deneme yanılmayla sizin için en iyi deneyimi hangi seçenek sağlıyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi artık arama noktalarına geldiğim zaman şöyle kumandayı bıraktım. Artık fareyle kumandanın üstüne tıklayabildiğimi siz de görebileceksiniz. Bunu Linky Keyboard sayesinde yapıyoruz. Linky'den sonra ilk yüklememiz gereken şey bence Chrome. Chrome yükleyebilmek için de bir tarayıcı ihtiyacımız var biliyorsunuz. Ben normalde kendi cihazlarımda GeoPages'ı kullanıyordum. Ancak bazı arkadaşlar GeoPages'ın bu markette olmadığını söylüyorlar. Bakıyorum. GeoPages gerçekten karşıma çıkmadı. Şu neymiş? Yani çok fazla tarayıcı var. Hepsi Drive'a girebiliyoruz ama e, indirme yap- yapılamıyor maalesef. Geosphere diye bir tarayıcı varmış. Onu deneyelim. Ya buradaki deneme yanılmaları da size göstermek istiyorum açıkçası. Aslında bu noktada benim yapacağım şey şu olurdu. Bilgisayardan Chrome'u indirip direkt flash bellekle cihaza takıp o flash bellek üzerinden yükleme yapabilirdim. Ancak bu imkanı olmayan arkadaşlarımız için bunu nasıl çözeceğimizi de bulmaya çalışıyoruz bir yandan. Şu an Geosphere yükleniyor. Umarım indirme e, fonksiyonu vardır. Çünkü eskiden indirme yapabilen tarayıcı hiç yoktu Drive'da. Tek tüktü. Şimdi en azından birkaç tane var.
Ama bunun marketi de bir garip. İşte gördüğünüz herhangi bir şekilde markete girip orada kafanıza göre dolaşamıyorsunuz. Arama yaptığınız zaman sizi markete yönlendiriyor. Aç dedim. Bakalım indirme özelliği var mı? Yani arayüz Geo, GeoPages'a benziyor. Şu noktaya kadar da yine GeoPages'la aynı. Muhtemelen aynı tarayıcı ama indirme fonksiyonu acaba kaldırıldı mı da yeniden bir e, isimlendirme gereği duydular. Tam bilemiyorum. Turu geç dedim. Hemen arama kısmına bizim Drive adresimizi biliyorsunuz. bit nokta ly slash sinetech altı bin yüz yirmi sekiz. Drive adresimiz değişmiyor. Herhangi bir şekilde kapatılmazsa bu adres aynı kalacak. Ama diyelim ki doğru yazdığınız halde giremiyorsanız güncel videolara giderseniz Drive adresi değiştiyse oradaki güncel Drive adresini öğrenebilirsiniz. Drive'daki Chrome klasörüne gelip şöyle geldim. Bakalım indirme yapabilecek miyim? Şurada hemen indir butonu geldi. Tıkladım. Yine de indir dedim. Dosya indirilemiyor diyor. Niyeymiş? Oturum açıp deneyeceğim. Yani normalde aslına bakarsanız işte kota aşıldığı gibi bir hata vermesi gerekirdi. Ama o hatayı vermedi. Ben bir de oturum açarak denemek istiyorum. Eğer yapamazsak başka bir alternatif bulmaya çalışacağız. Şu an oturumu açtım. Sağ üst köşede oturum açtığıma dair hesap bilgim gözüküyor. Orada küçük bir ikon var. Tekrar indir diyeceğim. Bakalım ne olacak. Evet, dosyayı indirebildim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum tekrardan. Şu indirme işlemi bitsin. Şöyle detaylara girelim. Buradan direkt yükleyebiliyor muyuz? Dosya açılamıyor diyor. Neyse, bunu yüklemek kolay artık indikten sonra. Bakın şöyle geri gideyim. Oturum açtıktan sonra buradaki sağ üç noktaya tıkladığım zaman indir butonuna bastım. Virüs taraması yapılamıyor dedi. Yine de indir dedim. İndireceğim yeri sorarak indirme işlemini başlatabildim. Burada şunu da yapabilirsiniz. Şöyle yukarı doğru çıkarayım mouse'un okunu. Şurada mobil siteyi aktif ederseniz biraz daha kolay oluyor her şey. Şöyle bakın, tıkladığım zaman arayüz değişiyor. Uygulama dosyasının üstüne tıklayıp şuradaki indir butonuna basarak indirme yapabiliyorsunuz. Peki indirdiğimiz dosyayı nasıl kuracağız? Ben cihazın içinde herhangi bir dosya yöneticisi uygulaması göremedim açıkçası. Şöyle daha da tam alışamadım. Her şeyi burada görebiliyor muyum bilmiyorum. Ama marketten hemen şu arama butonuna geldim. OK'ye bastım. F X File yazıyorum. Bunu yazıp arattığımda bence en iyi dosya yöneticisi uygulaması olan F X File Explorer'ı artık indirip yükleyebilirim. Bunu yükledikten sonra kolay bir şekilde Chrome'u cihazıma kuracağım. Chrome'u kurduktan sonra da bizim markete gitmek birazcık daha kolay olacak. Uygulama yüklendi. Aç diyorum. Kabul ediyorum sözleşmeyi. F X File Explorer Şu tanıtımı atlayalım. En son ekranda yedi günlük Plus sürümünü başlat diyor. Ben onu kaldırayım. Bize Plus sürümü lazım diye standart sürüm fazlasıyla işimizi görüyor. Ve burada şu an e, dosyalara erişim izni yok diyor. Oraya izin ver diyeceğiz. Özel uygulama erişiminden tüm dosyalara eriş diye bir şey varmış. Oraya gönderecek bizi. İzinlere geldim. Dosyaları ve medya. Her zaman izin ver dedim. Çünkü bu uygulamanın özelliği o zaten. Dosyalara izin vermesi lazım. Konum çok önemli değildir diye düşünüyorum. Şimdi uygulamaya geri döndüm. Download'a girdim. İşte burada az önce indirdim Chrome'un yükleme dosyası var. Yine ilk yüklerken benden bir izin daha isteyecek. Uygulama kurma izni isteyecek. Şu an için bu cihazda uygulama kurabilecek tek e, yöntem Google Play kullanmak. Ancak işte bu uyarıyı verdiği zaman güvenlik nedeniyle telefonunuzun bu kaynaktan bilinmeyen uygulamalar yüklemesine izin verilmez. Ya şu çeviride halen de hata var arkadaşlar. Android çıkalı kaç sene oldu? Herhalde on beş yirmi sene civarı olmuştur. Halen de bunun bir box cihazı olduğunu anlayamıyor. Telefonunuz diyor. Bu ayarlara tıkladım. F X'e izin verdim. Aynı şekilde Geosphere'e de izin verirseniz muhtemelen oradan da direkt yükleme yapabilirsiniz. Ama GeoPages gitmiş, yerine Geosphere gelmiş. Oldukça da hızlı çalışıyor. Onu da size söyleyeyim. Belki yeni Mi Box olduğu için öyledir. Ancak bayağı hızlı çalışıyor. F X'e geri gidiyorum. Download klasörüne girdim. Yine burada Chrome'un üstüne tıkladım. Bu sefer hiçbir hata vermeden yükleme yapmama izin verecektir. Yüklemek istiyor musunuz diyor. Yükle diyorum. Bu arada Chrome yüklüyoruz ama Geosphere'de de herhangi bir sorun yaşamadık. Onu da gördünüz. İsteyenler onu kullanmaya devam edebilir. Chrome kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ama Chrome'un güzel tarafı, bakın sistemle entegre olduğu için sisteme kurduğum hesabı otomatik olarak gördü. Ama Geosphere'de biz ne yaptık? Ee, orada tekrardan hesap tanımladık. Tekrardan oturum açtık. Şimdi ben şurada sinetech olarak devam et diyorum. Ama Chrome'un da sıkıntılı tarafı sadece fare kullanarak kullanabilirsiniz. Yani kumandayla herhangi bir işlem şu anda yapamıyorum. Senkronizasyon açılsın mı diyor. Evet dedim. Reklam gizli bla bla buraları geçiyoruz. Uygulama açıldı. Yine bizim bit nokta l y ki şurada çıktı. Slash sinetech altı bin yirmi sekize gittik. Burada oturum açılmış bir şekilde gelecek. Çünkü biz Chrome'da oturum açtık. Yani sayfada değil, Chrome'un kendisinde oturum açtık. Rahat bir şekilde bu ekrana ulaştık. Şimdi yapacağım şey şu. Chrome'u muhtemelen ana ekrana alamıyorum şu an. O yüzden Nebula Manager kuracağım. Biraz aşağı kaydım. Sayfanın tam gelmesini bekliyorum. N harfinde Nebula Manager var. Üstüne tıkladım.
bir nokta üç nokta bir var, bir nokta üç nokta iki var. İki farklı versiyon var. Daha yeni olan bir nokta üç nokta ikiyi indireceğim. Üstüne tıkladım, indir dedim. Yine Chrome bizden dosyaları yazma izni isteyebilir. Çünkü ilk defa bir uygulama indiriyoruz. Tekrar yine de indir diyorum. Tekrar yine de indir diyorum. Yani bir türlü bunu bizim kendi isteğimizle yapacağımıza inandıramadık. Bakın şimdi aç diyeceğim. Aç dediğim zaman yine az önce F X'teki uyarıyı burada da verdi. Güvenlik nedeniyle telefonunuzun vesaire vesaire ayarlara giriyorum. Yine listeden Chrome'a izin veriyorum arkadaşlar. Geri geleceğim. Şu an buradaki geri fonksiyonu çalışmıyor bu arada. E, çünkü daha ayarlamadık. Normalde ilk Mi Box'larda farenin sağ kliği geri yapıyordu. Bu Mi Box'larda ve Sunny Prime T V Stick'te ve Next'te de ben kullandığım zaman o fonksiyon devre dışı bırakıldığını gördüm. Yani arada Google Android'de bu fonksiyonu devre dışı bırakmış. Hatta sağ klik hiçbir karşılığı yok. Yani sağ kliğe bastığınız zaman herhangi bir işlem dahi olmuyor. İşlem dahi atayamıyorsunuz. Bir şekilde sağ kliği engellemiş. Yani bunun mantığı nedir? Neden böyle bir şey yapmış? Anlamak zor. Çünkü bizim kullandığımız gibi kullanılmasını istemiyor Google. Dışarıdan A P K yüklenmesini istemiyor. A P K yüklendikten sonra fareyle kontrol edilsin istemiyor. Ancak biz bunların hepsini aşıyoruz biliyorsunuz. O izni verdikten sonra Chrome beni attı. Şimdi bakın burada kesinlikle Chrome'u göremiyorsunuz. Tümünü göster dediğimiz zaman Chrome burada çıkarmıyor ama F X'i çıkarıyor. O yüzden F X'e geliyorum. Nebula Manager'a tıklıyorum. Yükle diyerek uygulamayı yüklüyorum. E, marketteki Nebula Manager'da bilmiyorum. O Nebula Manager bizim problemli gördüğümüz Nebula Manager sanırım. Çalışmıyormuş düzgün. Bakalım Nebula Manager kendini nereye attı? Evet, buraya attı. Nebula Manager bir kere çalıştırmak gerekiyor. Çalıştırdıktan sonra bir tane mesela Chrome'u şöyle ana ekrana ekleyelim. Nebula Manager'ı bir kere çalıştırıp içine bir uygulama eklediğimiz zaman şöyle ana ekrana en aşağıya kendini ekledi arkadaşlar. Üstüne tıklayarak artık Chrome'u ya da ana ekrana ekleyemediğimiz tüm uygulamaları bu şekilde çalıştırabiliriz. Ancak mutlaka bir kere tabii ki Nebula Manager'ı şöyle gelip çalıştırıp listeden seçmek gerekiyor. Burada artık Nebula Manager'da görünmesini istediğiniz uygulamanın üstüne gelerek ana ekranda gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Bakın GeoPages, hatta Geosphere olan uygulamanın ikonunun GeoPages olduğunu da burada gördük. Yani bir şekilde Android on üçte uyumlu versiyon adını Geosphere olarak değiştirmişler ama ikonu GeoPages olarak gözüküyor. Bu ana ekranı özelleştirmenin yolunu da bulamadım. Yani ben Mumbi'yi burada istemiyorum mesela. Bunu nasıl kaldıracağım şu an için bilmiyorum. Ya da işte Google Play filmler ve T V kaldıracağım. Ya da işte izlemeye devam edin kısmını kaldıracağım. Nasıl yapacağımı şu an bilemiyorum. İlla ki bir ayarı vardır. Yine marketteki Nebula Manager'ı bir kontrol edelim bakalım. O sürüm problemliyse Nebula Manager'ın kendini güncellememesini sağlamamız lazım. Kendini güncellemezse problem olmayacak arkadaşlar. Hemen ara dedim. Evet, Nebula Play, Nebula, Nebula.
Nebula Manager şu an için yok. Bu arada otomatik güncellemeler, yani uygulamalar otomatik güncellemesini kapatmak için biliyorsunuz bizim Google Play'e girmemiz lazım. Ama nedense Google Play'in kısa yolunu buralara koymamışlar. Şöyle tüm uygulamalara girdiğim zaman da göremedim sanırım. Şöyle aşağılara ineyim. Diğer cihazlarındaki uygulamalar bölümünde var mı? Buralarda da yok. Neden acaba buraya direkt Google Play uygulamasını açmamıza engel olmuşlar? Tam anlayamadım ama şöyle ayarlara gidelim. Ayarlarda uygulamalara gidelim. Evet, burada gözüküyor. Şunu aç diyelim. Evet, Google Play Store'a ulaştık bir şekilde. Şimdi en sağ üst köşedeki kendi resminize basacaksınız. Burada ayarlar kısmına gelip bakın burada uygulama otomatik olarak güncelle kısmını kapatırsanız Nebula Manager kendi kendine güncellenmeyeceği için sorunsuz bir şekilde çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki şu an bunu test edemiyorum. Peki e, uygulamaların güncellenmesini istiyorsanız ne yapacaksınız? Çünkü otomatik güncellemeyi kapattık. Bakın uygulama ve oyunları yönetin diye bir yer var. Oraya geldim. Otomatik güncelleme aç diyor. Açmıyorum. Aşağı iniyorum. Burada şu an güncellenebilecek uygulamaları burada görüyorsunuz. Hemen tümünü güncelleyebilirsiniz ya da tek tek burada uygulama güncelleyebilirsiniz. Ancak şu haliyle Nebula Manager bir nokta üç nokta iki versiyonu çalışıyor ve güncellenmezse bence çalışmaya devam edecektir. Ama tekrar ediyorum, bunların hepsi deneyerek yapılacak şeyler. İlk videoyu burada kesmek istiyorum. Yarınki konumuz az önce söyledim, çok fazla gelen sorular ve sorunlar olacak. Ancak ilk video için zaten yeterince konuştuk. Bugün neler yaptık? Cihazın ilk kurulumunu tamamladık. Şu benim touchpad'li klavyenin alıcısı takılıydı. Üzerine takılıyken açıp kurunca bu cihaz çalışmadı ancak alıcısını söktüm taktım. Şu an çalışıyor, hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki farenin klavyeye biliyorsunuz varsayılan olarak gelen Gboard klavyeye fareyle tıklayamıyordunuz. Onu açmak için Linky Keyboard'u kurduk. Linky Keyboard'u kurduktan sonra Chrome indirmek istedim. Chrome indirmek için bir tarayıcıya ihtiyacım vardı. Onun için de Geosphere'i kurdum. Daha önceki videolarda GeoPages hep anlatıyorduk. Ancak adı değişmiş, Geosphere olmuş. Yeni cihaz kullanıcıları e, marketlerinde GeoPages bulamazlarsa Geosphere'i kurabilirler. Zaten aynı uygulamaymış ve kesinlikle çok daha hızlı çalışıyor. Onu da size söyleyeyim. Geosphere'i kurduktan sonra bizim Drive'a gittik ve Drive'den Chrome'u indirerek F X adlı dosya yöneticisi uygulamasıyla kurulumu yaptık. Ama şimdilik bu videodan bu kadar diyorum. Şöyle tümünü güncelle diyerek yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum. Bu cihazda sorun yaşayan arkadaşlarım çok fazla var. Umarım adım adım bu sorunların hepsini çözeceğiz diye düşünüyorum. Her zaman söylediğim şeyleri söylemek istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızı kanala davet edebilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz uygulamaları ya da kendi geliştirdiğiniz bir uygulama varsa şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresine kısa bir açıklama ve indirme linkiyle beraber gönderirseniz özellikle kendi uygulaması geliştiren arkadaşlarımıza kapımız sonuna kadar açık. Kesinlikle hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanız belli bir seviyedeyse tanıtıyorum ve bir anda binlerce yeni kullanıcıya ulaşabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.